Transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Beşiktaş, orta saha hattını güçlendirmek adına çok konuşulacak bir hamleye imza atmak üzere. Siyah beyazlı ekip, İngiltere Premier Ligi'nin köklü kulüplerinden Arsenal'de forma giyen Ganalı yıldız Thomas Partey'i transfer listesine ekledi ve oyuncuyla yapılan görüşmelerde büyük ölçüde anlaşma sağladı. Arsenal'de son dönemde forma şansı bulmakta zorlanan Partey, kariyerine yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Beşiktaş yönetimi hem oyuncu cephesiyle hem de kulübü Arsenal ile görüşmelerini sürdürüyor. Siyah beyazlı kulübün kısa süre içinde bu transferi resmiyete dökmesi ve Thomas Partey'i İstanbul'a getirmesi bekleniyor. Güçlü fiziği, savunma katkısı ve top dağıtma becerisiyle ön plana çıkan 31 yaşındaki deneyimli futbolcunun Beşiktaş'ın orta sahasına büyük katkı sağlaması bekleniyor. Taraftarlar ise bu gelişmeyi heyecanla takip ediyor ve transferin bir an önce tamamlanmasını sabırsızlıkla bekliyor. Beşiktaş bu hamleyle yeni sezonda hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında iddialı bir kadro kurma hedefini sürdürüyor. Gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız.